Evet sevgili arkadaşlar, bu araba bir takım eksikler için geldi, şikayetler için geldi. Trigeri sorduk nasıl diye. Ben hiç bilgim yok, bakalım dedi. Yani şekil bu. Biz de trigeri değiştirmek için sökmeye başladık ve ne gördük? Bu dört adet, beş adet cıvata. Bakın şu cıvatanın ilk önce eğriliklerine bakalım.
Düz tutsana bir tanesi.
Eğrilikle, bak, eğriliklerine bakalım. Cıvatanın deforme oluşlarına bakalım. Bak cıvata S olmuş. Ve bu ön kapak motor kulağının e, ana demiri gövdeye, silindir kapağına takılan demir gevşek bırakılmış ve bu kopmuş. Az daha motor yere düşecekmiş. Bak çocuk oyuncağı değil, motor yere düşecekmiş. Çocuk oyuncağı değil.
Sahibinin de motor servis şikayeti var.
He, he, zaten sahibinin de böyle kalkışlarda abuk subuk sesler geldiğini söylüyor. Şimdi bu da şekilde görüldüğü gibi bu bacak da kırılmış. Bu bacak da kırılmış. Benim esas söylemek istediğim şu. Varsayalım müşteri deseydi ki trigerimi ellemeyin kardeşim. Yapmayın trigerimi deseydi. Biz de diğer eksiklerini yapsaydık. Adam şuradan gitseydi Ankara yolunda yüz yirmi kilometre süratte bu motor kulağı iyice kopup motor yere düşseydi, üstünden takla atıp geçseydi. Şimdi burada şu denilecekti. Rentaş'a gittik. Biz arabamıza bakımı yaptırdık. Bakımdan sonra benim arabanın motoru yere düştü. Diyecek miydi? Diyecekti. Peki benim burada bir suçum var mı? Yok. Potansiyel. Değil mi? Tamirci bu. Şimdi bunu yapan arkadaş. Ya ne kadar profesyonelsiniz ya. Sıktığınız şeyi bir kontrol edin. Sıkmış mıyım, sıkmış mıyım? Bir daha kontrol edin. Ne var? Ölür müsünüz? Geberir misiniz? Yani bunları bir daha kontrol etseydiniz. Diyorsunuz ki ben sinirli. Benim aslında sinir olduğum şu. Eğer ben bu trigere bakmasaydım da bir şey olsaydı ihale bize kalacaktı. Öyle olmayacak mıydı? İhale bize kalacaktı. Yani bakımdan sonra motor yere düştü diyeceklerdi. Olay bu. Buna söyleyecek bir şey var mı? Hani diyorsunuz ya, ya artık onu geçtik, onu bizim çıraklar yapıyor. Kimin yaptığı belli. Bu kadar basit. Ha şimdi adam, bu arada hemşerimizmiş bu. Düşün, bir yüz elli yüz altmıştan giderken düşün. Bu araba yüz elli yüz altmış Ankara yolunda gidiyor. Memlekete gidiyor. Bu motorun bir yere düştüğünü hiç hesap ediyor musunuz? Hakikaten hesap ediyor musunuz? Bir sizden akıllıca, mantıklıca bir yorum bekliyorum. Bununla ilgili bir yorum, bununla ilgili bir yorum yapmanızı istiyorum. Bu motor yüz kilometrenin üstünde bir yere düşseydi, araba ne hale gelirdi, sürücü ne hale gelirdi, içindeki yolcular ne hale gelirdi ve sorumluluk kimin olurdu? Saygılar. Bak özellikle yorum bekliyorum bu konuyla ilgili. Kolay gelsin.